Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Hadi uygulaması telefon numarası değiştirme işlemi nasıl yapılır? Hadi uygulaması telefon numarası güncelleme işlemini anlatacağız. Telefonunuzu 4.5G uyumlu hale getirdiniz. Numaranızı taşıdınız ya da farklı türde sim kart gerektiren bir cihaz kullanmaya başladınız. Bu durumda güvenliğiniz için tek kullanımlık şifre içeren akıllı SMS'ler bloke edilmektedir. Sim kart blokenizi kolayca kaldırabilirsiniz. Öncelikle Hadi uygulamasına giriş yaptık. En üst sol köşede profil görselimize tıklıyoruz. Açılan sayfada kişisel bilgiler yazan yere geliyoruz. İletişim ve giriş bilgileri, telefon numaramızın üzerine tıkladık. Telefon numarası değişimi, güvenlik sebebiyle telefon numarası değiştirme işlemi uygulama üzerinden yapılmamaktadır. Telefon numaranı değiştirmek için Hadi müşteri hattı ile görüşmen gerekmektedir. Telefon ile ara tuşuna basarak 0850 399 36 36 Hadi müşteri hizmetlerini arayarak canlı destek ekibinden numaranızı güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.